Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere telefonla görüşme yaparken başka bir kişi tarafından arandığınızda size bunu gösteren basit ve oldukça kullanışlı bir ayardan bahsedeceğim. Öncelikle telefonda ayarlara gidiyoruz. Arama çubuğuna arama bekletme yazarak ayara tıklıyoruz. Buradaki arama bekletme ayarı eğer bende olduğu gibi pasif ise bunu aktif olarak değiştiriyoruz. Burası aktif olduktan sonra telefonda arama ekranına giderek yıldız 43 kare tuşlarına tıklayarak arama tuşuna basıyoruz. Arama tuşuna bastıktan sonra çağrı bekletme servisini aktif etmiş oluyoruz ve işlem tamamlanmış oluyor.